Ok gibi hublar beni yaydan yabana attılar. Bilmediler kadrimi, ucuz pahaya sattılar. Neydi vaktında güzeller, buseler vaat ettiler. Bir söz ile hasılı şu gönlümü aldattılar. Asıl adı İbrahim olan Âşık Dertli, Bolu'nun Gerede kazasına bağlı Çağ nahiyesinin Sahneler köyünde dünyaya gelmiştir. Çocukluğunda sığır çobanlığı yapan halk ozanı, küçük yaşta babasını kaybedince tarlaları nahiyenin ayanı Halil Ağa tarafından elinden alınır. Bunun üzerine dört divanın Deveciler köyünde oturan akrabalarının yanına sığınır, oradan da İstanbul'a gider. O yıllarda devletin köyden şehire göçü engellemek için aldığı tedbirlere dayanamayan Âşık Dertli Konya'ya gider. Konya'da üç yıl kalan şair buradan da Mısır'a geçer. Hem Konya'da hem de Mısır'da aşık kahvehanelerine devam ederek bu geleneğin ustalarından olur. Aynı zamanda tekkelere devam ederek tasavvuf bilgisini de geliştiren şair, Mısır'da on yıl kaldıktan sonra köyüne dönerek evlenir. Zevke ve eğlenceye düşkün, maceraperest bir mizaca sahip olan Âşık Dertli, ailesini köyde bırakmış, diyar diyar dolaşmıştır. Sesinin güzelliği ve maharetli saz çalışıyla aşıkların fasıllarında ve zenginlerin konaklarında büyük ilgi görmüş, Anadolu'nun birçok yerinde hoşça karşılanmıştır. Bu seyahatler ve başıboş hayat onu zevk ve sefa alemlerine daldırır. Şöhretini İstanbul'da daha iyi kullanabileceği ve hayatına bir çekidüzen verebileceği düşüncesi onu tekrar bu şehre yönlendirir. Beşiktaş, Tahtakale ve Tavuk Pazarı'ndaki kahvehanelerde çalıp söyler. İkinci Mahmud'un Fes İnkılabı'nı gerçekleştirdiği ve toplumun bunu infialle karşıladığı bir zamanda Dertli bunu takdir etmiş ve Fes redifli kasideyi yazmıştır.
Al renkler bahşeder ruhsare-i hubana fes. Benzemez mi ahı gülde goncayı handana fes. Şöyle örter bastırır perçemleri mahfuz için. Hail olmak maksadı manzure-i düğmana fes. Bu kaside padişahın o kadar hoşuna gitmiştir ki Dertli'yi çağ ayanlığına tayin eder. Burada Bolu defterdarı Hüsnü Efendi'ye yakınlaşan şair, halktan topladığı vergileri zimmetine geçirdiği için görevinden azledilir. Daha sonra Ankara eşrafından Alişan Bey'in himayesine giren şair, burada rahat bir hayat sürerken, Alişan Bey'in kız kardeşi Bestan Hanım'a aşık olup yazdığı şiir yüzünden konaktan kovulsa da sonradan affedilir ve bin sekiz yüz kırk altı yılında Ankara'da ölür. Telli sazdır bunun adı. Ne ayet dinler ne kadı. Bunu çalan anlar kendi. Şeytan bunun neresinde? Dertli gibi sarıksızdır, ayağı da çarıksızdır. Boynuzu yok, kuyruksuzdur. Şeytan bunun neresinde?